Heybensena olarak bildiğimiz, tanıdığımız Sena Nazlı ile birlikteyiz. Kendisi son dönemde Fenerbahçeli kimliğiyle de oldukça göz önünde. Fenerbahçeli taraftarlar seni çok seviyor. Kritik bir derbi var önümüzde. Son yılların en önemli derbilerinden biri. Nasıl bir derbi bekliyorsun?
Çok çekişmeli geçeceğine eminim. Zaten Fenerbahçe Galatasaray derbisinden bahsediyoruz. İnşallah Fenerbahçe kazanır tabii ki.
Nasıl bir atmosfer olur stadyumda?
Vallahi çok gergin olacağına <laughs> bence hepimiz eminiz. Bakalım.
Statta olacak mısın?
Tabii ki.
Besteler nasıl gidiyor? Tribünler, besteler. Son dönemde çünkü bir beste var. Oldukça popüler oldu yeniden. Onu da sen seslendiriyorsun.
Evet, ya harika bir his zaten tribünde herkesin senin seslendirdiğin bir besteyi seslendirmesi. Hele ki Fenerbahçe taraftarı için mükemmel bir şey.
Derbi kaç kaç biter?
Derbi 2-1 biter.
Kim kazanır?
Fenerbahçe kazanır tabii ki. <laughs>
Peki golleri kim atar? Bu böyle bir tahmin var mı?
Asensio ve Kerem'in atacağını düşünüyorum. Hatta Kerem gol atarsa bir kez daha gerçek bir Fenerbahçeli olduğunu kanıtlar diye düşünüyorum ben.
Tedesco'dan sonra Fenerbahçe'de oldukça iyi bir hava var. Bu dönemde hem hoca hakkında neler düşünüyorsun hem de takımdan en güvendiğin oyuncu hangisi?
Takımdan aslında ben en çok Duran'a güveniyorum. Çünkü gerçekten hem genç hem de çok yetenekli bir oyuncu. Şu an gözde oyuncularım Asensio, Kerem ve Duran.
Son kez o meşhur olan besteden ufak bir kuple dinleyebilir miyim?
<laughs> Tabii ki. Bir sabah tuttu babam elimden, götürdü beni en büyük sevgiye. Dedi ki gönül versen bu renklere, bırakma onu en kötü gününde.